Hayat bazen insanı kaçmak istediği gerçeklerle yüzleşmeye zorlar. Karakterimizin içsel yolculuğu da tam olarak bu noktada başlıyor. Kendini tanımaya ve geçmişin izleriyle yüzleşmeye çalışırken, bazı acı ama kaçınılmaz gerçeklerle karşı karşıya kalacak. Bu yüzleşme sadece onun kişisel gelişimini değil, çevresindeki ilişkileri ve olayların gidişatını da derinden etkileyecek. Fırat'ın ihaneti sadece bir güven kırıklığı değil, adeta domino etkisi yaratan bir travmaya dönüşecek. Bu sarsıntı, Kevin ve İne'nin tüm sezon boyunca kurduğu stratejik dengeleri bozacak, onları yeniden pozisyon almaya zorlayacak. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Diğer yanda Cemo ve Yusuf, vicdanlarıyla, değerleriyle ve verdikleri kararların sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalacaklar. Aldıkları her karar sadece bugünü değil, gelecekteki hayatlarını da derinden şekillendirecek. Onlar için doğru ve yanlış arasındaki çizgi hiç bu kadar belirsiz olmamıştı. Verecekleri kararlar onları tamamen farklı yollara sürükleyebilir. Devran ve Azize'nin arasındaki aşk ise başka bir cephede zorlu bir sınavdan geçiyor. Dışarıdan bakıldığında güçlü ve tutkulu bir bağ gibi görünse de, Meryem'in sinsi planları ve Azize'ye yönelik saldırı hazırlıkları bu ilişkiyi paramparça etme tehdidi taşıyor. Azize, hem sevdiği adamı hem de kendini korumak için tüm cesaretini ve kararlılığını ortaya koymak zorunda kalacak. Azize sadece bir aşık değil, aynı zamanda ailesinin kaderini belirleyecek merkez bir figür haline gelecek. Onun vereceği kararlar, yalnızca kendisini değil, çevresindeki herkesin hayatını da etkileyen bir ağırlık taşıyacak. Bu sezon, karakterlerin sadece düşmanlarıyla değil, en çok da kendi içlerindeki çatışmalarla savaşacağını göreceğiz. Her bir karakterin hikayesi, izleyiciyi derin düşüncelere sevk edecek kadar çarpıcı ve etkileyici olacak.